Bak bak bak. Bak şimdi bulamadı geri. Biz aşağı attık, yine geldi. Şu an tutunmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu şakaya gelecek bir husus değil.
Kene tutunması ve kene tutunmasına bağlı e, bu rastladığımız ölümler Kırım Kongo Kanamalı Ateşi adını verdiğimiz bir virüse bağlı oluşan, gelişen bir enfeksiyon sonucu oluyor. Dünya ortalaması yaklaşık yüzde on ile yüzde otuzdur ölüm oranları. E, bizde şu ana kadar yüzde beş civarında. Yani oldukça e, düşük bir şey. İstanbul'daki kene tutunma sayısında bir artış yaklaşık. E, işte son şeyler altı yedi bin civarında kene tutunması şikayetiyle hastanelere başvurduğu e, bildirilmiş durumda. E, bundaki artış e, neden? E, tabii onu araştırmak gerekecek. Ama e, şöyle bir şey var, şunu biliyoruz ki İstanbul'da Kırım Kongo Kanamalı Ateşi yok. Yani şimdiye kadar İstanbul kenelerinde bulaşan bir hastalık yok. Bu hastalık özellikle Kelkit Vadisi, yani Amasya, Tokat, Samsun, Sivas, Yozgat o bölgede var olan bir şey. Ama dediğim gibi İstanbul'da o tür keneler yok mu? Var. Ama bir bulaş şu ana kadar bildirilmiş değil. Tabii ki böyle bir tutunma durumunda şöyle bir şey var. İşte ellemeyin, e, sağlık kuruluşunda e, çıkarılsın gibisinden. Hayır. Buradaki en önemli şey ne kadar az kalırsa tutunması o kadar iyi. Yani kişi tespit ettiğinde sağlık kuruluşuna çok kısa sürede varamayacaksa o zaman kendisinin çıkartmasını istiyoruz. Yani tutunduğu yere yakın olarak bir cımbızla, hatta bir peçeteyle, selpakla, bu tür şeylerle çıkartabilir, şey yapabilir. Olabildiğince hoyrat davranmadan yavaşça çıkartmak gerekiyor. İçeride parça kalmasının şeyi eskiden işte bu Bilgi de vardı ama artık içeride parça kalmasının çok önemi olmadığını biliyoruz, şey olmasını. O yüzden bir an önce çıkartmak, orayı su sabunla iyice yıkayıp bir sağlık kuruluşuna başvurmak. on gün içerisinde herhangi bir ateş, halsizlik, gribal bir durum, karın ağrısı, ishal, diş etlerinde, cilt altında kanamalar gibi şikayetleri olursa hemen başvurmasını istiyoruz. O dönemde yaptığımız testlerle karşılaştırmak için, yani bu kişinin normali neydi? Bir hatırlatma, keneyi çıkartırken çıplak elle dokunmamak lazım keneye. Yani bir mendil, peçete gibi bir şey kullanmakta fayda var. Olabildiğince cilde yakın davranmak ve oradan hafifçe tutup yukarıya doğru çekmek. O kadar. Yani diyelim ki bir yere pikniğe gittiniz. İstanbul'a dönüşünüz birkaç saat sürecek. Belki de çok daha fazla sürecek. E, o durumda kalmamasında fayda var. E, zaten eğer çabuk fark ederseniz, yani gittiniz, ilk olarak fark ettiniz, zaten çok kolay çıkar o keneler. Çünkü daha beslenmemiştir tam olarak. İşte kalp hastası, e, şeker hastası, kanser hastası e, gibi e, vücutta ek bazı hastalıklar durumunda tabii ki ölüm riski artıyor. Alttaki var olan hastalığın da etkisiyle. Şu an için bir aşısı yok, çalışmalar var. E, belirgin bir tedavisi yok, sadece destek tedavisi. E, bundan ziyade tedavi kısmından şeyden ziyade önemli olan korunmak tabii ki. Yani açık alana gidiyorsak, yere, özellikle yere temasımız olacaksa en azından oradan ayrıldıktan sonra, eve geldikten sonra vücudu bir gözden geçirmekte fayda var. Tutunan bir şey var mı? Özellikle tabii ki bacaklara, kollara, kasık bölgesine, koltuk altlarına daha çok tutunuyor. Oraları gözden geçirip eğer varsa işte çıkartıp şey yapmak lazım.